Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle mısırı patlatacağız. Ama geçen gün kahve yapmıştık. Şimdi de mısır patlatıyoruz. İlk önce yağmış pişsin birazcık. Birazcık yapışın. İlk önce koymuyoruz anne. Niye? Evet koymak istiyorum.
Koy şimdi mısırları ama yağımız ısındı.
Tamam.
Ben senden önce onu ısıttım.
Arkadaşlar şimdi mısırımızı koyuyoruz.
Ama dikkatli koy, elini yakma, tamam mı? Uzaktan. Evet, bence kaseyle koyabilirsin.
Olmaz.
Dikkatli ol, eline dikkat et.
Arkadaşlar bak koyuyorum.
Evet.
Bekleyin şimdi. Babam görünce çok sevinecek.
Eline dikkat et.
Babamla beraber yiyecek. Ama çok mu koydum?
Yo.
Niye ki bu boy bas?
Yeterli bu kadar.
Anne ya. Ya babam benim mısır arar ki.
Tamam.
Hepsini koyma bence ya. Sıra dökebilir. Hepsini hepsini koyarsan içiyorum ben. Bakın arkadaşlar bana bakın ne bak bakın. Bakın bakın. Bakın bakın bakın. İki tane kaldı. Bakın. Sıra kapağını kapatıyorum. Kapatıyorum. Kapattım. Arkadaşlar bakın mısır patlatacak şimdi. Ama önce bekliyoruz. Bekliyoruz. Çok korkuyorum. O yüzden kapatacağız ama hala hala patlıyor baba. Niye patlıyor ki? Arkadaşlar patlıyor. Anne yandı.
Bence yanmadı daha.
Anne, niye yanmıyor ki ya? Galiba bunlar yanmıyor. Neyse bunu koyalım.
Sonra alırız, tamam anne. Sonra alırız. Ay arkadaşlar. Birbirine çarpıyorlar. Gelmişim bence buralara. Ben kapağını kapattım ama. Değil mi?
Evet.
Buradan çıkarlarsa ben de oraya da kapatırım.
Tamam.
Böyle çıkma çıkmıyor. Çıkmıyor oradan bak. Bak. Adım geliyor. Gelmiyor. Çok tatlı. Pıtı pıtı. Bekleyelim. Şimdi gelecek benim kovama. Bekleyelim. Değil mi? Bunda Aslı ablamda da vardı aynısı. Ama bak hepsi vardı Aslı ablamda. Ama biz de bunu koyuyoruz ki. Şimdi bekleyelim. Hadi bak buradan görünüyor hepsi. Ben hepsini görüyorum. 1, 2, 4, bir şey var. Bırak şunu ya. Bırak şunu ya. Niye bırakmıyorsun? Kamera çekmiyor mu? Birbirine çarpıyorlar ya. Birbirine çarpıyorlar.
Mısırımız olmuş galiba Ebrar.
Ama evet.
Bakalım mı artık? Ben kapatayım altını. Kapağını aç bakalım. Dikkat et.
Anne çok, çok korkuyorum.
Tamam mı? Aç aç.
Anne.
Hatta şöyle yapalım.
Ama patlıyor ya.
Dur ben biraz alayım. Açıyorum Ebrar.
Acıyor.
Açıyorum.
Acıyor, acıyor.
Neden?
İşte, acıyor.
Açayım ya.
Acıyor, acıyor.
Sen aç. Hadi açalım.
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
İşte ben gideyim siz koyun ya.
Niye?
İşte ben korkuyorum.
Tamam tamam gel beraber koyalım o zaman.
Ben tamam. Açıyor, açıyor, açıyor.
Tamam beraber hadi. Açalım. Korkma, bir şey yok. Bak biraz sallayalım. Evet Ebrar harika mısır yaptı, gel. Beraber tut tencereden. Dikkatli ol. Evet.
Tamam.
Güzel olmuş mu? Yandın mı?
Bu neymiş ya?
Mısır işte.
Beğenmedin mi?
Çiğneyemiyorum.
Neden?
İşte daha olmamış. Daha olmamış ya.
Ama çok fazla yanar bu sefer.
Ben karıştırırım.
Karıştır o zaman.
Hadi aç. Kapak nerede? Kapak. Kapağı ver. Kapak.
Al bakalım.
Ay, elim etti. Niye çok küçük okuyor? Küçük mü okuyor gerçekten? Küçük okuyor. Nerede? Hepsi kocaman. <laughs> Bu da küçük. Bakayım şimdi. Oldu galiba. Aman. Bak nasıl kapatıyoruz?
Evet, kapatalım.
Kapatalım. Ama bak ben böyle açabiliyorum.
Tamam.
Ay doldum. Bak böyle açabiliyorum.
Hayır, anneden izinsiz açmak yok. Anneyle birlikte.
Çünkü ben açamıyorum ya.
Evet.
Biliyorum da. Açın bakalım. Hoppa. Açtım. Şimdi hadi tut.
Beraber koyalım.
Hadi hadi hadi. Tut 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 tut.
Tamam, yeterli. Tadına bak.
Da.
Hadi arkadaşlarına vedalaş. Videoyu kapatalım. Neden? Hadi iyi geceler arkadaşlar diyelim.
Geceler arkadaşlar.
Görüşürüz. Hadi kapatalım artık.
Evet.
Hadi çizgi film izleyeceğiz şimdi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.
Evet. Yani bir daha sizinle konuşacağım. Ama bekle. Ama ben başka bir şey yapacağım.
Tamam.
Göreceksiniz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.